Hayal meyal oldu köyüm gözümde. Tozlu tozlu yollarını özledim. Ateşi sönmüyor, yanar özümde. Dertli dertli kullarını özledim. Bir ekmek uğruna çıktık gurbete. Boyun eğdik her acıya hasrete. Ne sana kavuştuk, ne servete. Guguk öten dağlarını özledim. Günler aylara, aylar yıllara düşman. Taş yerinde ağır, kalkanlar pişman. Ömür senin ile, asla yarışmam. Yaprağını dallarını özledim. Yine gidemedim, yıllar girdi araya. Uzun uzun yollar girdi araya. Tuz basmayın yürekteki yaraya. Menevşesi güllerini özledim. Sefalıyam tutuşur hasretle yanar. Şöyle bir ağlasam el beni kınar. Nazlı köyüm sende anam babam var. O mübarek ellerini özledim.